Huzura Doğru. Değerli izleyenler, yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Osman Ünlü hocamız var yanımızda. Yine kendisiyle sohbet edeceğiz ve sizlerin merak ettiği konulardan birini daha soracağız. Hocam, e, elhamdülillah Müslümanız. Şimdi Müslüman olan bir kimse, e, bu Müslümanlık bunda hep kalıcı mıdır? Yani ne olursa olsun, nereden rüzgar eserse essin, e, bu Müslümanlık üzere e, hayatının sonuna kadar devam edebilir mi? İmanını, imanını kurtarabilir mi? E, yani bir insanın Müslüman olması tamam, çok güzel. Müslüman kalabilmesi de ama önemli yani. Müslüman kalabilmesi için ne yapması gerekir o halde?
Mustafa Bey, Osman, e, İslam alimleri mesela Osmanlıca yazılmış kitaplarda da sık sık geçen bir ifade var, bir deyim var.
Hele böyle bir zamanda, çok özür dilerim.
Biz de kullanıyoruz zaman zaman. Ne o? Özetleyivermiş bunu aslında. Cahil sofu şeytanın maskarası olur.
Doğru.
Yani cahil Müslüman şeytanın maskarası olur. Yani Müslüman falan kalmaz. Şeytanın uşağı olur yani.
İmanı gitmiştir, haberi olmaz.
İmanı gitmiştir. Amelinden haberi yoktur. Ameli de yoktur. Ameli de bırakır. Zaten şeytanın uşağı olduktan sonra onların hepsini terk ettirir. Adam her türlü kötülüğü yapar. Ve Müslümanım der. Öldüğü zaman da musalla taşına getirirler. Yani e, bir e, münkir gibi, yani inkar eden kafir gibi yaşar. Öl, imansız da gider. Ama öldüğü zaman Müslümanlık merasimi yapılır kendisine. Musalla mezarlığına götürülür, musallaya götürülür, cenaze namazı kıldırılır. Bir de orada sorarlar nasıl bilirsiniz? E, oradakiler de idare eder, iyi biliriz falan. Hiçbirisi kabul olmaz onun. Efendim işte üç kişi iyi bilirse ya, o sağlam üç kişi o. Sağlam üç kişi. <laughs> Tamam mı?
Üç kişi.
Kişi bu.
<laughs> Kişi olacak.
Sağlam üç kişi. Yani itikadı düzgün, ameli düzgün, hakiki üç Müslüman, üç kişi bu mümindir diye şehadet ederse Allah Teala onların şehadetlerini kabul eder. Ama yüz bin kişi çok iyi, çok iyi falan diye bağırıyor falan. Bir kıymet ifade etmez. Hiç. Hiç kıymet etmez. Yani Bir yerde hırsızların çoğunluğu aynı şekilde hırsız ölmüştür. Nasıl insan? Çok iyi falan. Neresi?
Çok iyi çalardı.
<laughs> Çalardı değil mi?
Hepimizin ustası.
Müslüman olarak kalabilmek için itikadı, imanı düzelttikten sonra fıkıh ilminin bildirdiği ibadetleri, yani İslamiyet'in emirlerini yapmak, yasak ettiklerinden kaçınmak lazımdır. Beş vakit namazı üşenmeden, gevşeklik yapmadan şartlarına dikkat ederek kılmalıdır. Nisap miktarı malı ve parası varsa zekatını vermelidir. Hac farz olmuşsa hacca gitmelidir. Haramların hepsinden, içkiden, zinadan, kumardan, yalan söylemekten, dedikodu yapmaktan, gıybet etmekten, kibirlenmekten, suizan etmekten, insanlara kötü düşünmekten, bunların hepsinden aynı şekilde sakınması lazım. E, e adam bilmiyor ki bunu. Neyi sakınacak? Müslüman. He, Müslümanım. Neren Müslümanım?
Sakınacak şeyi bilmiyor. Ne, neden şakı sakınacağım yani?
Ha, yapacak şey bilmiyor. Bunun için de, bunun için de mesela ecdadımız Müslüman kalabilmek için kitap okumuşlardır. Mesela dedelerimizin el kitabı diye anlatıyoruz. Mızraklı İlmihal. Hatta Hakikat Kitabı yayınlamış onu. Zaman zaman Huzura Doğru da işte İslam ahlakından özetler olarak veriliyor ya bazen.
Evet.
O İslam Ahlak kitabının ikinci bölümü Mızraklı İlmihal. Üçüncü de Süleyman Ceza Hazretleri'nin Eyyühel Veled kitabı. Ey Oğul İlmihali. Mesela onlar dedelerimizin el kitabıydı. Cepte bulunurdu. Şu parmak kalınlığında orijinalleri bunların. Dolayısıyla onlar habire okuyorlardı. İman bilgisi var orada. İtikat bilgisi anlatılmış. Amel bilgisi anlatılmış. Kötü huyların başlıcaları aynı şekilde bildirilmiş. E onları sık sık okuyunca ha diyecek. Müslüman olabilmem için, Müslüman olabilmem için bir, doğru bir imana sahip olmam lazım. Ha şimdi mesela gidiyorsun, Müslüman mısın? Allah şahit Müslümanım. Eliyle kaldırıyor öyle. Gökyüzünü gösteriyor. Ya bu küfür bu. Allah Teala mekandan münezzehtir. Gökte değil ki Allah Teala. Gökte değil. Bir zamanlar siz hatırlar mısınız bilmiyorum da bizim işte ortaokul lise yıllarında falan Ruslar bir tane bir uzaya adam gönderdiler de gönderdiler Gagarin diye.
Hmm.
Hatırlıyor musun onu?
Evet.
Adam çıktı, <laughs> yani çıktı da belki üç yüz dört yüz kilometre çıktı yukarıya. <laughs> Tamam mı?
Atmosferin dışına çıktı yani.
Ha, atmosferin dışına çıktı. İşte diyor havada aradım aradım diyor, o Tanrı'yı bulamadım. Komünist diyor o da. <laughs> Bulamadım diyor. Ahmaktık yani. O da ahmak. Öyle söyleyenler de ahmak.
Havada zannediyor yani.
Havada zannediyor. Tamam mı? Hatta şey bile öyle zannetti. İbrahim Aleyhisselam zamanında yaşayan o Nemrut da öyle zannetti. Ee, ben dedi öldüreceğim. İşte ordusuna oklar şey yaptı falan, okları havaya attırdı. Allah Teala meleklerine emretti. Dedi ki bize düşmanlık olarak atılan oku bile boş, boş göndermeyiz. O oklara balık takın. <laughs> Melekler balık eder. Gelip baktılar. Öldürdük dediler. <laughs> Ahmak ya. <laughs> Ahmak ya. Öldürdük dediler. E, dolayısıyla dolayısıyla e, Allah Teala e, Müslüman olabilmek için İslamiyet'in bildirmiş olduğu emirler var. Ve İslamiyet'in bildirdiği yasaklar var.
Bu emirler önce inanılacak, bu program inanılacak, iman edecek, doğru bir şekilde inanılacak. Allah-u Teala'nın zati subuti sıfatları var, peygamberlerin sıfatları var, meleklerin aynı şekilde özellikleri var. İmanın altı şartı nasıl inanmamız lazım geldiği kitaplarda bildirilmiş bu. Bunları doğru öğreneceğiz, bu şekilde iman edeceğiz. İnandıktan sonra da yapacağımız işler. Ya eve nasıl gireceğiz, evden nasıl çıkacağız? O bile yazılmış. Helaya nasıl gireceğiz, nasıl çıkacağız? Yatağa nasıl gireceğiz? Ne şekilde yatacağız?
Ne şekilde kalkacağız?
Ne şekilde kalkacağız? Ve elbiseni giyerken bile, alışveriş yaparken, sokağa, çarşıya, pazara çıkarken nelerin yapılması lazım geldiği. Mesela o Hüccetül İslam ilmi halinde yazılı İslam Ahlakı kitabında var o. Çarşıya, pazara çıktığında söyle, elbiseni giyerken böyle yap. Hepsi aynı şekilde üç yüz altmış tane hadis-i şerif zikrediliyor orada. E bunları sen bilmezsen, bunları sen bilmezsen, e ya yemek yeme, ne olacak canım, acıktığı zaman yer. Hayvan gibi yersin, hayvan da acıktığı zaman yer. Ama bir de Müslümanın yediği vardır. İslamiyet bildirmiştir. Üçte bir yemek, üçte bir su, üçte bir de hani doyuncaya kadar yiyorsun, doyduktan sonra yemek haramdır diye hüküm koymuş. E bunlara riayet etmiyorsun. Bakıyorsun, İslamiyet'in tek bir alameti senin üzerinde yok. Yani bir kimse ben Müslümanım demek de Müslüman olmuş olmaz.
Ve az önce belirttik, belirttiğiniz şeyleri de bir kere yapmakla olmaz.
Bir kere yapmakla olmaz.
Bir kere namaz kıldım, bir kere işte o dediğiniz şeyleri <laughs> elbisemi giydim, bir kere camiye gittim.
Şimdi bir gayrimüslim Müslüman olmuş. Yani bulunduğu kasabada da işte cami varmış falan. Camide yakınmış. Ona, e, onun evine yakınmış falan. Kurban Bayramı denk gelmiş adam kitabı açmış okumuş. Hayvan nasıl eski defa kurban kesecek. Kendine önlük falan almış, böyle beyaz önlük almış, bıçak almış falan. Neyse e, hayvanı yatırmış, şey yapmış ama hayvan debelenmiş, kalkmış. E demiş bunu beceremeyeceğim. Kan da sıçramış, elinde bıçak. Bakmış orada cami var. Camiye gideyim. Camiye gitmiş, üç beş kişi var. İmam da orada falan. Elinde bıçak, bıçak, kan falan var. İçinizde demiş Müslüman var mı? Oradaki namaz kıldıran adam demiş ki ya birkaç vakit demiş namaz kılmakla Müslüman mı olurmuş demiş. <laughs> Bıçağı görünce. E demek ki imanı da o kadar yani.
Evet.
İmanı da o kadar. E, dolayısıyla e, dolayısıyla e, İslamiyet doğru, samimi bir itikat, iman ister. Bir. Ondan sonra emirler bildirmiş. Farz olanlar var, vacip olanlar var, sünnet olanlar var. Bunları yapacak. Yasak olanlar var. Haram, bunlar haram. Haramları da ikiye ayırmışlar. Haram li ayni, haram, haram li gayri. Mekruhlar var. Bir de yaptığın ibadetleri bozan müfsitler var. Bir de bir de e, kötü huylar bildirilmiş. Mesela İslam Ahlak kitabında Muhammed Hadimi Hazretleri'nin Berika'dan, İhya'dan, İmam-ı Gazali Hazretleri'nin mesela o İslam Ahlak'ta kırk tane kötü huy bildiriliyor. Hani bir ara anlattık kibir. O da kötü huylardandır. Orada kibir var, haset var, ondan sonra suizan var.
E, bunların aynı şekilde, e, bunların aynı şekilde bir hastalık olduğu, bir hastalık olduğu, nasıl tedavi edileceği uzun uzun bildiriliyor. E bunları ben hepsi, hiçbirisini yapmamışım. Param varsa havalı havalı, kibirli kibirli geziyorum. Giyimime kuşamama dinim nasıl emretti falan. Dinle alakam kalmamış. Dinle alakam kalmamış. E sonra sorduğun zaman Müslüman mısın? Tabii canım Müslümanız falan. Böyle tabii canım Müslümanız demek de Müslüman olmaz. Müslüman olmak ve Müslüman kalabilmek için de mutlak şekilde İslamiyet'i doğru olarak öğrenmek, öğrenilere, öğrenilene göre inanmak ve yapmak, amel etmek lazımdır. İtikadı bozuk bir kimse Allah-u Teala'nın rızasına, sevgisine kavuşamaz. Onun rahmetinden, yardımından mahrum kalır. Rahatı, huzuru bulamaz. Eğer imanımızı düzeltmez, İslamiyet'e uymaz, hayırlı işler görmez, şahsi menfaatlerimiz için gayrimeşru yollara saparsak Allah-u Teala bizi aşağıların aşağısı yapar. Dünyada, dünyada felaket olduğu gibi ahirette de ebedi azaba sürüklenir gideriz. Allah-u Teala hepimizi muhafaza buyursun.
Amin. Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz, bugün de Osman Ünlü hocamız önemli bir konuda bize bilgiler verdi. Bir sonraki programda yine beraber olacağız başka bir konuyla. Şimdilik hoşça kalınız. Sevgili Peygamberimiz buyuruyorlar ki, Allahü Teala başka ümmetlere vermediği üç şeyle bizi üstün kıldı. Bir, saflarımızı meleklerin safları gibi kıldı. İki, yeryüzünün her tarafı bize mescit kılındı. Üç, su bulunmayınca toprağı teyemmüm için bize temizleyici kıldı.
Mihnet ve sıkıntıya katlanmak muhabbetin icaplarındandır. Muhabbet sahiplerine lazımdır. Muhyiddin Arabi son gelen ehli tasavvufun uydukları imamdır. Muhyiddin Arabi her gece işlerini ve hatırına gelen niyetlerini hesap ederek sevaplarına şükr, günahlarına tövbe ederdi. Muhyiddin Arabi'yi reddedenler tehlikededir. Onu hatalarıyla kabul edenler dahi tehlikededir. Şeyhi kabul edeler ve hatalarını, yanlış sözlerini kabul etmeyeler. Muhyiddin Arabi buyuruyor ki, kerameti çok olanlar son nefeslerinde bu kerametlerin açığa çıkmasından pişman olurlar. Muhyiddin Arabi indinde varlıkların mahiyeti Hak Teâlâ'nın ilmindeki ayrı ayrı tafsilatlı kemalattır, olgunluklardır.
İle ey dertli gönül ile, ehli derdin inleyecek çağıdır. Gel tımar et yaremi sen aşk ile, yarelerin onulacak çağıdır. Dem bu dem, dem bu dem, dem bu demdir, dem bu dem. Gün bugün, gün bugün, gün bugündür, gün bugün. Şol ki gafletle yatıp etmez tarep, gövdesinde yok mu olacağın acep. İşte vahdet gülleri açıldı hep, bülbülün efgan edecek çağdır. Dem bu dem, dem bu dem, dem bu demdir, dem bu dem. Gün bugün, gün bugün, gün bugündür, gün bugün. Yok kararı gönlümün bilmem neden, kasteder bin pare ola bu beden. Var ise gitmek gerek bu areden, aslına azmeyleyecek çağdır. Dem bu dem, dem bu dem, dem bu demdir, dem bu dem. Gün bugün, gün bugün, gün bugündür, gün bugün. Ey niyazi dünyada eyle huzur, şol kişi kim olmaya ehli gurur. Hakkı anla etmeden buradan mürur, mevtin elçisin gelecek çağdır. Dem bu dem, dem bu dem, dem bu demdir, dem bu dem. Gün bugün, gün bugün, gün bugündür, gün bugün.
Domuz eti yememelidir. Şiddetli haramdır. Ehli eşek eti ve sütü tahrimen mekruhtur. Yalnız Maliki mezhebinde helaldir. Kasten, yani hatırında olduğu halde bilerek besmele çekmeden kesilen hayvanı ve besmelesiz tutulan av hayvanını kitapsız kâfirlerin, mürtetlerin kestiği, avladığı hayvanı yemek haramdır. Böyle tutulan balığı yemek haram değildir. Kesmeyip de bir yerine bıçak saplayarak, ensesine ve alnına vurarak veya boğarak veya ilaçlayarak, elektrikleyerek öldürülen kara hayvanları leş olur. Bunları yemek haram olur.
Besmele ile gönderilen av köpeğinin ve doğan kuşunun yakalayıp ısırarak yaralayıp öldürdüğü av hayvanı yenir. Diri getirdikleri av hayvanını kesmek lazımdır. Köpeğin yaralamayıp boğduğu ve yaralayıp etinden yediği av yenmez. Avını köpek dişiyle veya pençesiyle yakalayan hayvanın etini yemek haramdır. Karada, suda yaşayan haşeratı yemek helal değildir. Mesela kertenkele, kaplumbağa, yılan, kurbağa, arı, pire, bit, sinek, akrep, midye, yengeç ve fare, köstebek, kirpi, sincap yemek helal değildir. Avlanılan, yakalanan her balığı yemek helal olduğu Maide suresinde bildirilmektedir. Su içinde kendiliğinden ölüp karnı üst tarafta duran balık yenmez. Ağ ile, saçma ile, ilaç ile, sarsıntı ile ölen her balık yenir. Kitaplı kâfirlerin kendi kitaplarına göre ve kendi dilleriyle Allahü Teala'nın ismini söyleyerek kestiklerini ve kadının, çocuğun ve cünüp olanın kestiğini yemek caizdir. Besmele çekmesi unutularak kesileni ve avlananı yemek caizdir. Şafii mezhebinde besmelesiz kesileni yemek de caizdir. Maliki mezhebinde besmelesi unutulan da yenmez. Müslüman kasaptan alınan bir etin nasıl kesildiği bilinmiyorsa, helal olmak ihtimali varsa, yani kesenler Müslüman ve mürted karışık ise yemek caiz olur. Haram olduğu görerek veya adil bir Müslümanın haber vermesiyle anlaşılarak bilinirse yememelidir. Fakat sorup araştırmak lazım değildir. Darül İslam'da Müslümandan satın alınan şüpheli eti yemeli, vesvese etmemelidir. Yabani eşek eti ve sütü helaldir. Tezek ve başka necs şeyleri yiyen hayvanın eti kokarsa, yanına yaklaşınca pis koku gelirse, eti, sütü ve teri necs olup yemesi mekruhtur. Temiz şey ile beslenip pis kokusu kalmazsa caiz olur. Bunun için tavuk üç gün, koyun dört, deve ve sığır on gün hapsolunur denildi. At eti ve sütü temizdir, helaldir. Nesli azalmamak için mekruh denildi. Tavşan eti helaldir.
Alaaddin Attar. Allah sevgisine, dünya ahiret saadetine kavuşturan Allah dostlarını yani evliyaları anlatmaya devam ediyoruz. Bu bölümümüzde o isminin bile gönülleri gülistana çeviren bir zamanların ilim ve muhabbet diyarı nice büyük evliyaların yetiştiği Buhara'dayız. Büyük Veli Alaaddin Attar Hazretlerini anlatacağız kısaca. Alaaddin Attar Buhara'da gelir dünyaya. Ailesi zamanın büyük ticaret merkezlerinden biri olan Buhara'nın asil bir ailesi olmasının yanında pek de bir varlıklıdır. Üç kardeşten en küçükleridir Alaaddin. Ağabeylerinin ticaret hedefleri Alaaddin'in hiç çekmez ilgisini. Onun gözü, gönlü başka yerdedir. Babalarının vefatıyla büyük bir serveti yönetmek üç kardeşe kalmışken Alaaddin reddi miras eder. Yani onca mirasa dönüp bakmaz bile. O, bitmeyen mirasın taliplisidir. O, Allahü Teala'ya kul, kullarına hizmet ve irşada taliptir. Elbet önce talebe olmak gerektiğini pek iyi bilir. Gelmiş geçmiş evliyaların en önde gelenlerinden olan Büyük Veli Bahaddin Buhari Hazretlerinin eşiğine atar kendisini ve talebe olmak istediğini söyler. Bahaddin Buhari Hazretleri genç Alaaddin'e rahmet nazarıyla bakar ve şöyle der: Evladım, bu talip olduğun yolumuzda büyük sıkıntılar çekmek vardır. Dünyayı ve nefsini terk edebilecek misin? Alaaddin Attar pek bir edeple Allahü Teala'nın izin ve yardımı sizin himmetinizle yaparım der. Önce nefsi ezilse gerektir. Hocası ona pazarda elma satmasını emredince tereddütsüz kabul eder. Bu aslında zor bir şeydir. Çünkü o pek itibarlı bir ailenin zengin bir ferdidir. Fakat Alaaddin'in içindeki ihlas ve muhabbet öylesine büyüktür ki, önce pazarda, daha sonra kardeşlerinin büyük itirazlarına ve eziyetlerine rağmen hocasının emri üzerine kardeşlerinin dükkanının önünde elma satar. Alaaddin hocasının verdiği emri harfiyen yerine getirir, geçer imtihanı. O artık dizi dibinde oturduğu Bahaddin Buhari Hazretlerinin gönlüne okyanustan ilimler akıttığı Alaaddin'dir.
Sadece ilim değil elbet. Bir de manevi ilimler vardır ki, büyük denizlerden inci çıkarır gibi hikmetler deryasından incilerle süsler Alaaddin'in gönlünü Bahaeddin Buhari Hazretleri. Alaaddin, teslimiyetin, ihlasın ve muhabbetin zirvelerinde dolaşan bir talebe olduğu için elbette hızla yükselir akranları ve arkadaşları arasında. Zekası, aklı, ihlası ve çalışkanlığıyla din ve dünya ilimlerinde bir büyük alim olur Alaaddin. Dahası hocasının bereketli nazarlarıyla büyük bir evliya olur. Öyle ki hocası Bahaeddin Buhari Hazretleri daha hayatta iken bütün talebelerinin yetiştirilmesini Alaaddin Attar Hazretlerine bırakır ki bu pek büyük bir şereftir. Ve dünyanın dört bir yanından akın akın mübarek Buhara'ya muhabbet ve ilim şerbetleri içmek için gelen kimseler Alaaddin Attar Hazretlerinin sohbetine kanar, ilimden nasiplenir, nazarlarına muhatap olarak evliya olur ve dünyanın dört bir yanına Buhara'dan aldıkları ışığı taşırlar. Ve bin dört yüz yılında ardında binlerce ilim ışığı bırakarak Dar-ı Beka'ya irtihal eder Alaaddin Attar. Teslimiyetin ve muhabbetin insanı nasıl iki cihanda aziz ettiğinin en büyük örneklerinden olan Alaaddin Attar Hazretleri buyurdular ki, Allahü Teala'nın veli kullarıyla sohbet etmek, öbür alemin işlerini yürütmeye yarayan aklı arttırır. Bir kimse susup duruyorsa, onun bu hali şu üç şeyden boş olmamalıdır. Bir, gönüle kötü duyguların girmesini önlemek. İki, Allahü Teala'yı sessiz sessiz zikretmeyi, anmayı sağlamak. Üç, kalp hallerini gözetmek.
İstihaza kanı, idrar, ishal, yel, devamlı burnu kanaması ve yaranın akması Hanefi mezhebinde bir namaz vakti içinde durmadan devam ederse özür sahibi olur. Gözü ağrıyanın gözünün devamlı sulanması, kulağından, memesinden, göbeğinden devamlı bir şey akması da böyledir.
İlaç ile pamuk koymak, sarmakla namazı oturarak kılarak akıntıyı durdurmak vaciptir. Durduramazsa her namaz vakti girdikten sonra abdest alıp namazları öylece kılar. Namaz vakitlerinin çıkmasıyla abdestleri bozulur. Hanefi'de özür sahibi olmak için özrün bir namaz vakti içinde abdest alıp o vaktin farzını kılacak kadar bir zaman durmayıp hep akması lazımdır. Özür sahibi olduktan sonra bir namaz vaktinde bir kere akıp durunca özür sahibi olmak devam eder. Bir namaz vaktinde hiç akmazsa özür sahibi olmak nihayet bulur. Özür sahibinden akan şeyler necaseti galiza olduklarından namaz kılacağı zaman çamaşırına bulaşmış olanı Hanefi'de bir dirhemden fazla ise bunu yıkaması farzdır. Namaz kılacak zaman kadar durmayıp bulaşırsa yıkamadan kılar. Dirhem miktarı katı necaset için bir miskaldir ki dört gram ve seksen santigramdır. Sıvılar için açık avucun içini dolduran suyun yüzeyi kadar yer demektir. Abdesti bozan şey bir namaz vaktinde ve namaz içinde çıkıp devam etmese bile Maliki mezhebinde özür sahibi olur. Abdesti ve namazı bozulmaz. Hanefi mezhebinde olan kimse Maliki mezhebini taklid eder.